Selamlar, ben uzman klinik diyetisyen Okan Gül. Bugün dünyada kalp damar hastalıklarına bağlı ölüm sıklığını en çok tetikleyen konulardan biri olan kolesterol nedir? Kolesterol yüksekliği neye mal olur, neye sebep olur? Ardından kolesterolümüz beslenme tedavisiyle nasıl düşürülür? Birazcık ondan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi kolesterol dediğimiz yapı bizim büyük ölçüde kanımızdaki yağların bir tanımı olarak adlandırılır ve hücrenin kendi yapısında bulunur. Kolesterolü sıfırlarsak ölüm gerçekleşir. Kolesterol çok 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 yüksek seviyelere çıkarsa da özellikle damar yapısını bozmasından kaynaklı kalp krizi, beyin kanaması ve birçok ölüme sebep olabilecek ani durumlarla karşılaşmamıza da sebep olabilir. Peki en güçlü tedavi yöntemi nedir diye tanımladığımızda kesinlikle beslenmedir. Şimdi kolesterolde şöyle bir problemimiz var. Şimdi sizler hepiniz mutlaka yıllık altı ayda bir ya da uzman hekim kontrolünde mutlaka tahlillerinizi yapıp daha hekiminiz görmeden elinize tahlil raporlarınızı alıp koyu ve açık harfleri mutlaka da inceliyorsunuzdur. Şimdi kolesterol için şöyle durumlarla karşılaşırsınız genel tahlillerinizde. Bir, bizim total kolesterol dediğimiz bir değerimiz vardır. İki, hayırlı kolesterol dediğimiz iyi kolesterol, lanet kolesterol dediğimiz kötü kolesterol ve trigliserit dediğimiz başka bir yapı vardır. Bu üçünün toplamı bizim için total kolesterol değerlerini gösterirler. Şimdi biz genel anlamda literatüre baktığımız zaman total kolesterol seviyelerinin iki yüzün altında, hayırlı kolesterolün kadınlar için ellinin üstünde, erkekler için de kırkın üstünde olmasını önemseriz. Trigliserite baktığımızda ise yüz elli değerinin altında olması bizim için çok sağlıklı kan yağları anlamına gelir. Ama bu ne yazık ki genel ölçütte bu şekilde adlandırılamaz. Kolesterol obezitede, aşırı zayıflıkta, ideal kiloda ya da genetik faktörlerde çeşitli farklılıklar gösterebiliyor. Zaten dünyada şu an bunun üstüne, bu demin size anlattığım parametrelere güncelleme üstüne çeşitli çalışmaları da devam ediyor. Şimdi kolesterolde şöyle bir mantığımız vardır. Bizim hayırlı kolesterolümüz olan H D L'ni yükseltmemiz, lanet kolesterol olan L D L'yi de düşürmemiz gerekiyor ki damar yapımız korunsun. Çünkü kolesterol yüksekliğine bağlı olarak sadece kan yağlarınız ya da hücrenizin yapısını bozmuyorsunuz. Genel anlamda kanın kendi akışkanlığını, tansiyon yapısını, ona bağlı olarak vücudun beslenme sisteminde, yani arterlerle, damarlarla beslenme sisteminde çok olumsuz yönde etkileyebiliyorsunuz. Her şeyden öte sigara kullanımı ya da çeşitli madde bağımlılıklarının direkt beslenmeniz ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar güzel idmanlar, egzersizler yaparsanız yapın, kolesterol üstüne çok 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 olumsuz etkileri olduğunu da lütfen bilmeniz gerekiyor.
Şimdi kolesterolü biz besinlerden ne şekilde alıyoruz? Şimdi kolesterolü biz daha çok hayvansal kaynaklı ve içerisinde yağların çok yüksek olduğu besinlerden vücudumuza alıyoruz. Şimdi biz bu yağlara baktığımız zaman bu yağları biz genel anlamda sağlıklı yağlar ve sağlıksız yağlar olarak ikiye ayırıyoruz. Şimdi sağlıklı yağlar dediğimiz hepinizin bildiği üzere zeytinyağı, sıvı yağ grupları olarak adlandırıyoruz. Bu yağları biz doymamış yağlar diyeceğiz. Katı yağlar diye adlandırdığımız, yani sağlıksız yağlar olarak adlandırdığımız tereyağı, kuyruk yağı, iç yağ, sade yağ, sonradan yapılan sade yağ gibi yağlar daha çok kolesterolle ilişkilendirilebiliyor. Şimdi bu iki yağ grupları arasında bir tane tartışmamız var: tereyağı. Şimdi tereyağı bizim için genellikle işte köylerden orijinalini aldım, hocam işte bu çok sağlıklı, işte organik besleniyoruz biz, o yüzden işte tereyağı tüketmemiz aslında daha güzel değil mi dediğimiz yapılar ortaya çıkabiliyor. O tarz dönüşler bize gelebiliyor. Tereyağı konusunda şöyle bir şeyden sizi uyarmak istiyorum. Evet, tereyağı karşı değiliz ama şöyle bir durumumuz var. Eğer ki gün ışığıyla uyanıyorsanız, ardından güneş batınca uykuya dalıyorsanız, gün içerisinde çok fazla hareket halindesiniz, ardından çok yüksek oksijenli bir yaylada, bölgede çalışıyorsanız, işte bir Karadeniz bölgesinin yaylalarında ya da farklı bölgelerde çok tertemiz, stresten uzak bir yaşam sağlıyorsanız, kan verileriniz çok iyi ise evet, tereyağı tüketmenizde herhangi bir problem yok. Ama İstanbul, İzmir, Ankara, Adana gibi metropollerde yaşıyorsanız, yüksek stres altındaysanız, ailenizde herhangi bir kolesterol geçmişi, kalp damar geçmişi var ise kesinlikle tereyağı sizler için uygun değildir. Sizler tereyağı yerine daha çok zeytinyağı türünde daha doymamış sağlıklı dediğimiz yağları tüketmek zorundasınız. Bunu lütfen ayrımını çok iyi yapalım. Yani organik olan bazımız için sağlıklı değildir. Bunun üstüne basa basa sizlere söyleyebilirim. Kolesterol içeren gıdalar nelerdir? Kolesterol içeren gıdaları yine ne diyoruz? Yağlarla entegre edeceğiz. Şimdi atıyorum siz bir kırmızı etin yağlı kısımlarını yediğinizde vücudunuza çok yüksek dozajda kolesterol alırsınız. Kötü kolesterol alırsınız doymuş yağından kaynaklı. Ama siz kırmızı etin yağlı kısımlarını ayıkladığınızda kolesterolü evet alırsınız ama bu sizin için toksik ve tehlikeli bir seviyede olmaktan çıkar. Şimdi beyaz et gruplarına geldiğimizde özellikle tavuk derisini ayıkladığınız sürece özellikle göğüs bölgesinde biz kolesterol miktarının sıfıra yakın çok düşük olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Kültürümüzde çok fazla yok ama hindi eti çok yüksek B on iki vitamini ve neredeyse sıfıra yakın bir kolesterol, tabi derisini ayıkladığınız sürece bizlerin beslenmesinde olması gereken gıdalar olarak adlandırılabilir. Şimdi balık dediğimiz noktaya geldiğimizde balık tam aksine kolesterol içeriğinden öte içerisinde bulunan omega üç yağ asitleriyle yüksek kolesterolün tedavisinde kullanılan bir besin olarak adlandırılır.
Lütfen haftada mutlaka iki defa ya da haftada bir defa iki yüz elli ile üç yüz gram porsiyona denk gelecek şekilde somon başta olmak üzere çeşitli yağlı balıkları, tabii ben tava kızartma balıklardan bahsetmiyorum. Kesinlikle kendi özünde yağlı, gayet lezzetli olan balıkları beslenme sisteminize entegre ediniz. Şimdi buna bağlı olarak kolesterolü pişirme yöntemleriyle de adlandırabiliriz. Mesela ben geldim, evet hocam zeytinyağı çok sağlıklı bir yağ ama geldim zeytinyağından kızartma yaptım. Şimdi şunu hiçbir zaman unutmayın. Yağlar bizim için çok gerekli besinlerdir ama doğru dozajda yediğimizde ve ideal ısıl dereceye maruz bıraktığımızda çok önemli gıdalardır. Şimdi ben yağımı aldım, zeytinyağı çok sağlıklı diye oturdum günde iki üç tane çay bardağı kadar zeytinyağı. Zaten arkadaşlar ishal olursunuz, tuvaletten çıkamazsınız. Bu birinci mantık. İkinci mantık, çok kilo alırsınız. Üçüncü mantık, dozajı yükseldiği için kolesterolünüze iyi geleceğine tam aksine kötü gelmeye başlar. Çünkü bizim için iyi besin kötü besin yoktur. Önemli olan dozdur stratejimiz söz konusudur. Şimdi buna bağlı olarak biz katı yağları yakarsak işte asıl problem de burada çıkmaya başlıyor. Mesela siz bir tereyağını aldınız, güzelce onu ısıl dereceye maruz tuttunuz. Sonrasında da o tereyağı yandı, yemekleriniz üstüne, çorbalarınızın üstüne, işte İskender'de tereyağı ister misiniz? Tabii ki de isterim dediğiniz noktalarda bizim için çok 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 olumsuz sonuçlar oluyor. Zaten kolesterolü çok yüksek olan bireyler aşırı yağlı bir tüketim yaptığı zaman büyük ölçüde zaten kalp atışlarını duymaya başlıyor. Yani vücut onunla bir mücadeleye girmeye başlıyor. İşte bizim için korkutucu ve tehlikeli olan da bu. Çünkü videonun hemen başında ne dedik? Kalp damar hastalıklarına bağlı ölümler dünyada birinci sırada yer alıyor ve kolesterol bunun en büyük tetikleyicilerinden biri olarak biliyoruz. Şimdi buradaki sistemi bizim düzenleyebilmemiz adına şunu söyleyeceğiz. Beslenme tedavisinde hiçbir zaman bir gıda sonsuza kadar çıkarılmaz. Ama dengeli bir şekilde tüketilir. Atıyorum tereyağı mı yemek istiyorum? Tamam, ben tereyağımı tüketebilirim ama porsiyona dikkat ederek. Porsiyonu nedir? Bir el baş parmağı kadardır. Ama kolesterolünüz yüksekse her gün beslenmenize tereyağınızı ya da kaymağı dahil etmemenizi tavsiye ederim. Haftada bir iki defa tabii ki de tüketebilirim. Ama tükettiğim günlerde egzersiz ve yürüyüş yapmak şartıyla vücudun onu kullanmasına lütfen izin veriniz. Şimdi ikinci mantığa geldiğimde mutlaka pişirme yöntemlerinde kızartmadan uzak durunuz. Mesela siz bir sebzeyi kızarttığınızda da kolesterolle başınız belaya girer. Eğer ki bir eti de kızarttığınızda ya da çeşitli faktörlere tabi işlediğiniz sürece onun kolesterol miktarını ortaya çıkarırsınız ve vücudunuzda çok ciddi problemler yaşamaya başlarsınız. O yüzden bizim için pişirme yöntemleri büyük ölçüde etiniz ne olursa olsun ızgara, buharda, yağsız tavada, fırında, yağlı kağıt üstüne, işte son dönemde airfryer'larda pişirme olarak karşınıza çıkabilir.
Peki kolesterolüm yüksek hocam, ben ne yapacağım? Eğer ki kilolu bir bireysem, obez bir bireysem öncelikle var olan kilomun yüzde onundan kurtulmam lazım ilk aşamada. Eğer ki genetik bazlı bir kolesterole sahipsem, evet, kolesterolünüz videonun hemen ortalarında saydığım şekilde ki değerlere ne kadar yaklaşırsa o kadar değil, o kadar iyidir. Ama o değerlerin altına düşmeyeceğini de biliniz. Ve bizim için her zaman şöyle bir şey söz konusu olabilir. Hastalık yoktur, hasta vardır tanımımız vardır. Mesela kimisinin kolesterolü çok yüksek çıkar ama ona bağlı kalp damar incelenmesi yapıldığında herhangi bir problemle karşılaşmaz. Kimisinde obeziteye bağlı yüksektir, kimisinde çok zayıftır, gençtir, buluğ çağındadır ama kolesterol çok yüksektir ama damar yapısına zarar vermez. Biz burada aman bana bir şey olmaz tanımını koymayacağız ortaya. Bizim burada yapacağımız en önemli faktör şu. Öncelikle beslenmemizin içerisindeki doymuş yağları daha kontrollü bir şekilde tüketeceğiz. Ardından zeytinyağı bazlı bir tüketim meydana getireceğiz. Besinleri doğru pişireceğiz, egzersizimizi ihmal etmeyeceğiz ve rutin beslenmemizde alkol, sigara ya da çeşitli diğer türlerde vücudumuzun damar yapısına zarar verecek şeylerden kesinlikle uzak duracağız. Bu şekilde zaten kendinizi bu tarz hastalıklara karşı korumuş da olmuş olacaksınız. Sağlıklı günler dilerim.